Evet, selamlar arkadaşlar. Yeni uyandım. Ee, uyanır uyanmaz bir baktım test sunucusunda amblemler değişmiş. Herkese selam bu arada. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi artık amblemler değişti. Bunu daha önceden çok konuşuyorduk zaten. Amblemler değişecek, değişti, değişecek derken en sonunda değişmiş. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar önerilen amblem setleri mevcut. Örnek tıklıyorum. Burada diyor ki kovalama ve kontrol diyor. Mesela bunu vermiş e, nişancı için. Ekstra on fiziksel zırh delme veriyor. Ardından Titan katil diye bir şey var. Burada İngilizce yazmış ama okuyanlar, anlayanlar buradan bakabilir. Ben anlamıyorum. Hemen geçelim. Savaş çılgınlığı, bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ama birazcık değişmiş savaş çılgınlığı. Düşman kahramanlara hasar vermek altı saniyenin ekstra yüzde iki fiziksel büyü can çalma kazandırıyor. Bu etki sekiz yük-, yüke kadar sınırlıymış. Maksimum yük-, yükteyken verilen hasar ise yüzde altı artıyormuş arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada sürekli hasar build'i var. Ekstra sürekli hasar amblemi diyelim artık biz buna. Ekstra yirmi fiziksel saldırı veriyor. Bunu zaten biliyorduk arkadaşlardan. Ekipmanlardan kazanılan fiziksel saldırı ve büyü gücünü yüzde sekiz arttırıyor. Bu yüzde on beşti, bunu yüzde sekize düşürmüşler. Böyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bunu zaten az önce okudum. Burada da hasar emilimi var nişancılar için. Ekstra üç yüz elli H P kazandırıyor. Gelişmiş savunma özelliği. Diyor ki yakında bulunan her düşman kahraman için. Bakın, her düşman kahraman için. Ekstra beş fiziksel savunma ve büyü direnci kazandırıyormuş. Adı neymiş? Yıkılmaz Kale. Burada zayıflatıcı dalga var arkadaşlar. Bu da şöyle bir şey. E, maksimum H P'nin yüzde yirmisini falan arkadaşlar götürdüğünde, yani gittiğinde etrafa bir şok dalgası yayıyor ve hasarlarını, daha doğrusu hareket hızlarını yüzde elli, saldırı hızlarını yüzde otuz düşürüyormuş arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben buradan değişiklik yapacağım Claude için. Geldim buraya. Şimdi ben burada zırh delme istemiyorum. Ee, ne alalım? Mesela bunları da ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ekstra yüzde sekiz fiziksel can çalma diyor mesela. Örnek veriyorum, nişancılarda ya da suikastçilerde bekleme süresi oldukça bazen yüksek oluyor. Bazı hero'larda tabi. Buraya ne koyabiliriz diye düşünelim. Ee, şöyle yapalım. Fiziksel can çalma koyalım mesela. Bunu koyduk. Burada diyor ki e, hırs sıçrayışı. Diyor ki yer değiştirme becerisi kullanmak üç saniye içindeki bir sonraki saldırının hasarını yüzde altı arttırır. Bak mesela kaç vur özelliği gelmiş. Vur kaç özelliği daha doğrusu. Vampir dokunuşu var mesela. Yüksek H P yüzdesine sahip bir düşman kahramana saldırmak maksimum H P'nin yüzde sekiz kadarını yeniliyor. Bu etki her üç saniyede bir tetikleniyormuş arkadaşlar. Minyon kesmek maksimum H P'nin yüzde iki kadarını yeniler. İşte bak burada ekipmanlardan yüzde doksan beş fiyatına satın almayı sağlar. Bunları da ekleyebilirsin. Savaş büyüsü bekleme süresini yüzde on beş azaltıyor.
İşte Lord Kaplumbağa ve kulelere verilen hasarı yüzde yirmi arttırır. Ormancı aslında bunlar. Bunları da ekleyebilirsiniz yani. Ekstra şey yapmanıza gerek yok. Hız canavarı. Burada var. Hız canavarı demiş. Sprint. Ev kedisi. Yeni bir şey. Burada İngilizce yazmış, ben bilmiyorum. Diyor ki dördüncü dakikada dört yüz altın ödülü kazandırır size diyor. Her ölüm bu süre, bu süreyi on beş saniye erteler demiş arkadaşlar. Yani aldığınızda dört dakikaya kadar ölmeyeceğiniz. Reenkarnasyon. Ölmeden hayatta kalınan her bir dakika bir sonraki diriliş süresini yüzde on iki azaltır demiş. Mesela bunu koydum. Geldim buraya. Burada neler var? Hemen bakalım. Savaş çılgınlığı varmış. Kuantum yükü varmış burada. Bir sonraki temel saldırı menzili bir birim arttırır. Bir hedef hasar verildiğinde bir buçuk saniye ekstra yüzde kırk hareket hızı kazandırır. Ve fiziksel saldırının yüzde otuz kadarı H P yenilermiş arkadaşlar. Bu da değişmiş oluyor. Böyle bir şey vardı nişancılarda. Usta suikastçı bir versus bir üstünlüğü. Bu yüzde yedi arkadaşlar. yüzde altı olarak alıştığımız, ağzımıza dolanan fakat sonradan yüzde yedi olan bir versus bir de alınan, koridorda alınan bir, e, amblemdi arkadaşlar. Bunu da ekleyebiliyoruz. Örnek ne diyor? Bak bu da değişti. Bu da değişti arkadaşlar. beş saniye içinde bir düşman kahramana üç defa maksimum H P'nin yüzde dört kadar hasar vermek. O düşman kahramanı yakarak üç kez fazladan doksan ve iki yüz altmış sekiz uyarlanabilir hasar verir diyor. Bu etki her on saniyede bir tetiklenebilir. Bu da var. Kozmik meteor gelmiş. Düşman kahramanlara yapılan beceri saldırısı kısa bir gecikmeden sonra iki yüz altı yüz yirmi büyü hasarı veren bir mana meteoru çağırır diyor. Tabi büyücüler için çok etkili olabilir bu. Sarsıcı patlama tanklar için hasar demiş mesela bak burada. Büyülü kin, gelişmiş dürtme ve ayakta kalma. Tank, bunu zaten biliyorduk arkadaşlar. Beceri kullanımı hedefin mevcut H P'sinin yüzde dört kadarı ekstra büyü hasarı verir ve isabet halinde yüzde üç mana ve H P yeniler. Bunu da biliyorduk. Öldürme çılgınlığı. Az önce değiştirmiştik bunları. Yani buradan istediğimizi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakalım neler var. Evet, destekli olan amblemler görmüş olduğunuz gibi. İşte bu büyü, büyücü amblemleri. Diyor ki bir düşman kahramana hasar vermek fazla on altı kazandırır. Bu zaten bizde vardı. Yani buradan istediğinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman bak şimdi ben bunu kaydet diyorum. Kaydettim. Burada zaten kovalama kontrol olarak yazıyor. Hareket hızı, fiziksel can çalma, fiziksel saldırı, saldırı hızı, bunları vermiş. Örnek veriyorum, geldik büyücüye. Önerilenlerinde neler varmış bakalım. Ekstra yüzde sekiz bekleme süresi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bak mesela Cyclops için çok önemli olabilir bu. Çünkü Cyclops gibi kahramanlar midde oynadığı zaman bekleme sürelerinde biraz sıkıntı yaşıyorlardı. Ya da bazı hero mesela Javier gibi hero'larda etkili olabilir bu.
Diyor ki minyon kesmek maksimum H P'nin yüzde iki kadarını yeniler. Rahat koridor aşaması vermişler. Kan emilimi adında. De olabilir. Mesela bak az önce dediğim kozmik meteor. Düşman kahramanlara yapılan beceri ekstra hasar veriyor. Belki bunu buradan değiştirebiliriz. Örnek veriyorum. Bunu değiştirelim, tamam mı? Bu kan emilimi olmasın. Bunun yerine bunun yerine ne koyabiliriz? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, zaman ustası olabilir. Bonus bekleme süresi düşürme. yüzde yirmi bekleme süresi düşürmeye ulaşıldıktan sonra ekstra yüzde beş bekleme süresi düşürme ile maksimum bekleme süresi düşürme limitini kazandırır diyor arkadaşlar. Zaten yüzde sekiz buradan vermiştik. yüzde yirmi bekleme süresi düşürmeye ulaşılınca, yani bu da diyor ki ekipmanlarla yüzde yirmiye ulaş diyor arkadaşlar. Bunu alabiliriz mesela, örnek olarak olabilir. Örneğin bakalım. Şurada bir görelim. Mesela bir tanklı dizebiliriz. Hani büyücü olarak. Yakında bulunan yakın büyücüler için söylüyorum bunu. Ya da yüzde doksan beşten alabiliriz. Mid'e gideceğiz çünkü. Savaş büyüsü bekleme süresini yüzde on beş azaltır. O da olabilir. İşte hız canavarı var. Ev kedisi, bunları okumuştum. Reenkarnasyon olabilir mesela. Mid'de çok öleceğini düşünmüyorsan. Mesela bunları değiştirebilirsin. Böyle böyle farklı kombinasyonlar yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kadar kombinasyon yapın. Örnek veriyorum, savaşçı. Mesela buna savaşçı demiş. Görmüş olduğunuz gibi beceri can çalması, uyarlanabilir zırh delmeme, nüfuzu, büyü nüfuzundan bahsediyor. Uyarlanabilir saldırı ve H P veriyormuş arkadaşlar. Ben buraya bir suikastçı ekleyelim. Hayabusa'yı ekleyelim bakalım arkadaşlar. Suikastçı seviye yirmi. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bakalım neler vermiş Hayabusa'ya. Fiziksel zırh delme, fiziksel saldırı ve büyü gücü build'i var burada görmüş olduğunuz gibi. Buna gerek yok mesela. Önerilen demiş ama yine önerilen build'inde bakalım neler var. Görelim bunu. Sönmeyen ateş. beş saniye içinde bir düşman kahramanı üç defa maksimum H P'sini yüzde dört kadar hasar vermek, o düşman kahramanı yakarak üç kez fazladan yüzde doksan ve iki yüz altmış sekiz uyarlanabilir hasar verir diyor. Arkadaşlar bu normalde büyü hasarıydı. doksan artı iki yüz altmış sekiz büyü hasarı yazardı. Şimdi iki yüz altmış sekiz uyarlanabilir hasar yazıyor. Muhtemelen nişancılar, işte A D hasar, yani normal hasar vurabilen kahramanlar bu etkiden yararlanabilecek artık benim anladığım kadarıyla. Suikastçı iş döngüsü diye bir build var. Fiziksel delme, zırh delme veriyor. Yer değiştirme becerisini kullanmak üç saniye içinde bir sonraki saldırının yüzde altı arttırır. Yer değiştirme becerisi herhalde sadece fiskeden kaynaklı değil. Hayabusa'nın gölgelerini de içeriyor olabilir. Bu onun için verilmiş olabilir. Ve yüzde yedi vermiş gibi gibi burada seçenekler çok arkadaşlar. Çok fazla seçenek var. Örnek veriyorum, desteğe girelim. Angela dedik. Destek seviyesi yirmi. Benim hamlem öyle arkadaşlar. Önerilenlere bakalım.
Bekleme süresi veriyor. Savaş büyüsü bekleme süresi veriyor. Ve destek olarak bu takım destek olmuş. Bu bonus altın build'i yapmışlar şöyle. Bu da gelişmiş dürtme. Koridorlarda rakibi dürtebilirsin anlamına geliyor. Örnek veriyorum, değiştirelim. yüzde sekiz bekleme süremiz kalsın arkadaşlar. Bu bize lazım. Fakat ben savaş büyüsünü istemiyorum. Ee, buradan işte e, ne olabilir? Destek hani vereceğiz. Takıma destek olmamız lazım. Ee, onun haricinde yüzde yirmi bekleme süresi olabilir. Bak bunu kullanabiliriz. Hani bu etki edebilir. Buradan ise e, en mantıklısı bu gözüküyor destekler için bana kalırsa. Ha, en kötü vurdukça altın kazanma olabilir arkadaşlar. Ve bu ipler böyle arkadaşlar. Mesela Cloud'a girdiğiniz zaman nişancı diyor. Kovalama ani hasar. İşte burada yüzde sekiz fiziksel can çalma kazanıyorsunuz. Ölmeden hayatta kalınan her bir dakika için. Farklı farklı bir sürü kombinasyon var arkadaşlar. Bunların hepsini sizler de yapabilirsiniz. Ee, yakında gelecektir sunucumuza. Bunları değiştireceğiz. Artık her hero'ya farklı farklı kombinasyonlar, farklı build'ler çıkılabilecek arkadaşlar. Oyun bir tık daha eğlenceli hale ve daha bir tık kanser hale gelecek. Çünkü bu yeni amblem e, olaylarına alışmak biraz zaman alacaktır. İşte, e, ne çıktığını vesaire nasıl gösterecek bilmiyorum. Tabii rakibin de ne çıktığını görmemiz lazım. Bu üçünü gösterir mi bize gibi. Bunları da görmek gerekiyor. Ona göre bir e, build dizilimi yapacağız. Her karaktere e, farklı farklı burada kombinasyonlar yapacağız. Farklı build'ler sergileyeceğiz. Buradan tek tek de yapacağız. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Bunlar bayağı bir uğraş isteyecek. Hayırlısı olsun. Bakalım. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.